Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İstanbul'a gidiyoruz. <laughs> İstanbul'da ailemin toplantısı için gidiyoruz. Bize çok güzel vakit geçireceğiz. Kuzenlerimle, kuzenimle. Şimdi köprüye geçeceğiz. Ne köprüsü? Nerede?
Osman Gazi.
Osman Gazi Köprüsü şu an. Beni izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, yer kırmızı. Şok, şok oldum. Yer nasıl kırmızı olabilir? Nasıl? Köprüye bakın. Köprü. Nasıl olabilir? Kocaman. Bence.
Ya izlesin çocuk ya. Hayatım gözlerinle izle. Boş ver, telefonuna bakma.
Kocaman.
Miranda bak, yandan da görebilirsin.
Köprü. İkisi bir arada.
Deniz çok görünmüyor.
İçinde küçük bir ada var. Ama mini minnacık. Mini mini. Aa! İstanbul Köprüsü.
Hayır. İstanbul'da değiliz daha.
Aa.
Aa ya bak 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 Miranda bak.
Denizin içinde ada var.
Görüyor musun yan taraftan Miranda'cığım? Nasıl Miroş'um? Kaydırak değil mi? Buradan kaydırak. Oo, şuraya bak, dumanlara bak Miranda.
Arkadaşlar kupkuru havada bir anda nasıl olduysa yağmura geçtik. Böyle sular seller gidiyoruz artık. <laughs> Ama ne biçim yağıyor. Abo. <laughs> Arkadaşlar şu anda denizin altından gidiyoruz. Nasıl oluyor? G P S çekmiyor şu anda ama suyun altından gidiyoruz. Oo, ilk defa. Nasıl yani? Arkadaşlar yolculuğumuz bitti. Hatta çok az minik bir şey kaldı. O da bir dakika falan. Ve biz kahvaltıyla durduğumuz için e, yemek yemeye geldik. Yiyeceğiz şimdi yemeği. Ve geldik. Ve videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bekliyoruz like'ları.
<laughs>
<laughs>